Yere bırak bakayım şimdi. At yere, at yere.
Geliyor, geliyor.
Merhaba, hoş geldin. Gel Beyza müdürümüze. Ayhan Bey. Ayhan, evet, şurada bir fotoğraf çeksene.
Siyah bak.
Tahta sapları. Çıkma çıkma, gerek yok.
Orada siyahlar bak orada. Yürü.
Bunlar önceden olmuş.
Evet, bugün burada bulunmamızın sebebi e, Bakanlığımızın Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürlüğü'nün su kaynaklarının balıklandırılması projesi kapsamında yürütülen bir faaliyet. Bugün ilimizde mevcut olan e, Marmara bölgesinin en büyük, ülkemizin beşinci büyük gölü olan İznik Gölü, aynı zamanda Uluabat Gölü ve ilimizde bulunan on dört beş ilçemizdeki kırk beş tane küçük veya büyük, orta ölçekli bütün göletlerde e, balıklandırma faaliyeti yapıyoruz. Bu sene iki buçuk milyon adet yavru sazan balığını suyla buluşturuyoruz. Son beş yıla baktığımızda önceki yıllarda üç milyon dört yüz adet suyu ilimizde, bak, e, balığı ilimizde suyla buluşturmuşken bu sene biraz daha fazla sayıda balığı, yavru balığı e, göl ve göletlerimizde suyla buluşturuyoruz. İlimiz gerçekten Marmara bölgesine yüz on beş kilometre kıyısı olan deniz varlığıyla ve aynı zamanda İznik, Uluabat gölleri ve irili ufaklı göletlerle gerek tarım gerek hayvancılıkta söz sahibi olduğu kadar su ürünleri üretiminde de önemli bir paya sahip ve her geçen gün özellikle bu su ürünleri üretiminin arttırılmasına yönelik olarak da bakanlığımız dahilinde talimatlarla biz de çalışmalarımıza devam ediyoruz.
İlimizde on iki tane bunun dışında kültür e, alabalık yetiştirici yapan, iki tane sazan, bir tane yayın ve dört tane de midye üretimi yapan işletmemiz mevcut. Bununla ilgili olarak da özellikle ihracat yönelik midye üreticiliği ile ilgili de özellikle Mudanya, Karacabey ve Gemlik'te bir takım projelerle ilgili izleme faaliyetleri yürütülmekte ve bakanlıktan gerekli çalışmalar tamamlandı. Bunlar da buraların kültür anlamında üreticiliğe açılmaktadır. Ee, biz e, iki bin on dokuz yılından döndüğümüzde beş bin dokuz yüz doksan altı ton bir su ürünleri üretimimiz söz konusu iken kültür, deniz ve göllerden, iç sulardan yapılan avlanmaların tümü olarak söylüyorum. E, iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde sekiz bin beş yüz dört tona çıkarılmış bir üretim e, miktarı var. Bu da bize gösteriyor ki yıllar itibariyle Bursa'da su ürünleri üretiminde aşama aşama kaydedip bir artış olmaktadır. iki bin yirmi iki yılındaki hedeflerimizi de bu hedeflerin üzerine koyarak devam edecektir. Şimdi İznik Gölü bizim için biraz daha önemli. Marmara'nın birinci gölü olması, ülkenin beşinci, özel bir biyolojik, morfolojik ekosisteme sahip. Burada yirmi yediye çeşit canlı yaşamakta, balıklar dışında diğer canlılar da var. Dolayısıyla buradaki bir çeşitliliğin korunması, ekosistemin canlı tutulması adına İznik Gölü'ne de biz sürekli her yıl balıklandırma faaliyeti yürütüyoruz. Ancak tabii biraz önce de su salınımında balıkların bırakılması söylediğim gibi balıkların sadece balıklandırma faaliyetiyle bir şey anlam ifade etmiyor. Bu balıkları bırakıldığı yerlerde yaşama alıştırmak, doğru zamanda, doğru su sıcaklığında bırakılması ve daha sonra üremelerinin sağlandıktan sonra en az bir üreme sezonu yumurta bıraktıktan sonra avlanması en doğru olanı. Ama tabii ki e, avlanma kuralları bakanlığımız tarafından bir takım mevzuatlarla belirlenmiş olmasına rağmen özellikle e, av yasağı dönemlerinde yasal belirlenmiş limitlerin altında balık tutulmaması gibi bir takım kurallara da hem ticari balıkçılarımızın hem de amatör balıkçılarımızın uymaları gerekiyor. Çünkü bu sektörü ayakta tutabilmek, su ürünleri üretimini arttırabilmek aynı zamanda vatandaşlık görevi. Vatandaşlarımızın da bu tür e, koruyucu ve kollayıcı tedbirlere uymaları halinde biz İznik Gölü ile birlikte diğer balıklandırma faaliyeti yaptığımız göl ve göletlerimizde çok daha fazla balıkçılığın sürdürülebilmesine hizmet etmiş olacağız. Sürdürülebilirlikten anlatmak istediğim bir sonraki avlanabilecek olan balık stok miktarının korunması ve üzerine çıkarılmasıdır. Dolayısıyla eğer biz bu kurallara uymadığımız zaman, doğru zamanda yasaklara uymadığımız zaman her sene bırakılan balıkların bu bölgede sürdürülebilirliğe çok fazla bir katkısı olmayacak ya da daha az katkısı olacaktır. Bu konuda tüm vatandaşlarımızdan gerekli duyarlılığı göstermelerini rica ediyorum.
Teşekkür.